Bu başka bir YouTuber'ın videosu olsaydı bu süper bir Brawl Stars videosu olurdu. Ama bu benim videom olduğu için normal bir Brawl Stars videosu. Ve peki ben bunu neden duygusal al- ayarladım bilmiyorum. Bugün görevler yapacağız. Başlayalım o. Bu arada arkadaşlar size iki tane seçenek sunacağım. <laughs> Size ikisinden birisini seçseniz Patrick Buzz mı yoksa Mortis Squidward Mo Pet Squidward Mortis mi? Ben olsam Squidward Mortis seçerdim. İkisinin de şeyleri güzel, ikisi de zor. Patrick Buzz elmasla alınıyor. İkisi de alınıyor. İsterseniz para biriktirip Patrick Buzz'ı alabilirsiniz. Ben artık para biriktireceğim ve sizin için hem Squidward Mortis'i ve hem de Patrick Buzz'ı almaya çalışacağım. Çok kolaydı El Primo. Adını bilmiyorum. Ee, yengeç burger'e hoş geldiniz. Bir yengeç burger alır mıydınız? Fiyatı üç yüz bin T L. T L değil, tam beş kuruş. Al sana beş kuruş. Altın fırlatıyorum sana, hala bana saldırıyorsun. Karakter en, dünyanın en zengin şeyi. Adam mermi göndereceğine parayla şey gönder. Bence Griff'e bu yakışırdı. Griff iki üç para fırlatıyor, bu para dolu çanta fırlatıyor. Öleceğim, öleceğim. Oğlum adamın elinde testere var. Testere deyince aklıma sadece bir şey geliyor. Ultimi ben neden bu kadar saçma kullandım? Öl, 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 öl. Bastır git, Şeli git. Şeli Paşa, Şeli Paşa. Zınk. <laughs> Ay, yanarak öldü. Ee, dört tur daha yapacağız da. Dört tur daha yaparsak iki tane şey açıyoruz. Elmas biriktirip buradan elmas biriktirsem kaç geliyor? yirmi, kırk, altmış, seksen. seksen lira geliyor oğlum, güzel. seksen lira güzel. seksen lira iyidir. seksen lira hmm, ay seksen lira diyor. seksen elması ne alabiliriz? Bakalım dükkana. Şöyle. Ee, o bunlar elmas filan ha. Ben bugün yine paramı harcamışım. Ama abi çok güzel teklif.
Kaptan. Oğlum bastım. Kaptan. Eğer karşıma tüm sorumlusu Vatan Tağ'dır.
Başlayalım.
Tamamdır.
Görevlerimizi yapalım aga. Görevlerimizi yapalım. Görevleri yaparken belki karakter çıkacak. O bir tane star hediyesinden.
Gitme oraya, gitme oraya.
Kaptan vallahi
Zın zın hop gökkuşağı. Sıkıyoruz sıkıyoruz. Git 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 git. Aha öldük ya. <laughs> Ölme. Anam öl. Abi yuh. Hani sen nasıl bir bal, bal damlıyorsa senden. Ama o bal birazcık yavaş sürdü ha. Hey man. What the hell bro. Benim şeyimi çalarak çok büyük bir hata yaptın. Kimin eşyası daha iyi ha? Benim eşyam net daha iyi. Ama eyvah.
Karın içi organların karın içi basıncını
Öldüm. Ananı. Abicim nasıl ya?
Bir şey var.
Nasıl olabilir bu?
Bu ne oğlum ya böyle? Lan. Oha senin taraftan gideceğiz. Niye orada bir şey yok mu?
Görevde ne var?
Yok. Biriniz ileriye gitsin bakayım.
Abi kademe bizde T Ş.
Buradan ışınlanıyorum ben. Fenerim yok mu benim ya? Vallahi yokmuş, Allah kahretsin.
Nus'la oynarım. Nus. Şuna bakalım. Abi bu ne her şey bir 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 bir.
Burada da yok.
Ulan bir tur oynasam, ikisinde de bir tur oynasam.
Burası çok garip geldi lan bana şu an. Sanki çocukluğumdan bir yerim. Ya, saçmalamayacağım ben. Alo?
Arkadaşlar şansımı gördünüz mü?
Lan nereye gitti bunlar? İkisi de kayboldu.
Şansım bir numaradır.
Yine miydi bunlar? Aa buradan gitmişler.
Benim şansım kimsede yoktur. Çünkü benim şansım berbat ve sizinkiler çok iyi.
Alo? Gel gel. Geliyor. Ertuğ girdi mi?
Sizin şansınızı alabilir miyim bir günlük?
Lan gel. Ertuğ geldi mi?
Ben bunu neden çizdim? Bu daha iyi bence.
Ha bir saat bekleriz onu o zaman. Yine mi dokuz ya? Of.
Sence bu mu daha iyi yoksa bu mu?
Ben bu delikten giriyorum hacı. Ne oluyor? Ben de geliyorum.
Dar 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 dar.
Bir şey mi gördün lan? Batu bir şey gördü herhalde.
Humey.
Öyle bir tepki verdi.
Aldık.
Sen direkt sağdan gir, ben bunu açıyorum. İnşallah yaratık gelmez.
Yengeç burger ister misiniz? Fiyatı beş dolar.
Ekleyeceğim. Gri yapacak bir de. Lütfen burada olma. Çok güzel.
Yeter be.
Yine mi mantarlı yer? Ya sen ne istiyorsun benden git artık.
Ama kaç lira veriyor lan?
Batu nasıl ölmüş ya?
yedi yüz.
Batu nasıl ölmüş ya? Bir de direkt <laughs> burada ölmüş.
Başla.
Allah'ım suya düşmüş. <laughs> Gerizekalı. Bence doldu.
Umey, tut tut tut.
Bence o şey dolduruyor.
Bak bu turu yen, bu turu yenersen bir telefondan bana bir abone ol.
Dolmuş bence o. Ne oldu abi?
iki yüz otuz olmak istiyorum.
Ha burgerci Aa bir tane Dur kaptan.
Anlıyor musunuz? Bu turu yenmem lazım.
Kaptan Kaptan geldi.
Zing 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 zing.
Balinalar cevap verdi.
Ben ben yalancı değilim. Kaybedip başka bir turu açmayacağım.
Ölüyordum az daha. Zehirli su. Bura nere lan? Bura nere lan?
Öleceğim, öleceğim.
Harbiden bura nere lan? Gelin gelin bana gelin. Bana gelin. Bana gelin bana gelin. Sesime gelin.
Hayır, hayır, hayır.
Gelme gelme ya.
Hayır, kaç.
Gel gel.
Allah belanızı.
Ya yine mi?
Siz yine de abone olun. Ama şansımın ağzına.
Sen arkamdan mısın?
Yeter lan.
Abi. Sus sus. Yaratık arkamdan gelecek. Çok yemin. Abi geliyor. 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 Ya niye blokluyor?
Abi yuh yuh. Draco değil, Kit.
Girdi.
Draco, Draco da olsun abi.
Ersin öldü öldü.
Draco, Kit.
Arkamdan ne ses geliyor benim?
Angelo. Angelo destansı yok.
Gel ya.
Angelo kötü olur. Şey olsun, efsanevi Crow.
yedi sekiz inşallah yakalarsın beni.
Neden efsanevi Crow dediğimi bilmiyorum.
İki tane var benim.
Allah belanı versin Spike ya. Spike seni bulup bom ağzına tak.
Kartı da havada kalmış. <laughs> Kartını mı gösterdi lan yaratığa?
Hmm.
Bu da son buraya. Her yerde üç bura açtı. Bu sonuncu buradır herhalde. Abi bir tane daha vuru. Kaç tane bura açacağım abi? Arkamdan yaratık.
Abicim homey.
Arkamda yaratık mı arkamda?
Şu görevleri yapıp yemek yiyeceğim.
on boru daha açacaksın gari sistem.
Ne olur açım ya.
Sistemin anası. E ben buradan nasıl çıkacağım? O yarım dolmuş.
Yemek yemedim daha.
Dalga mı geçiyorum? dört tane bura açtım. Dalga mı geçiyorum?
Hayır öleceğim.
Abi su dolmuş. Su dolmuş.
Bir Nesquik yedim ya.
Oğlum bura dolmuş. Dolmamış bura.
Anam öleceğim.
Şaka mı yapıyor?
Öleceğim.
Girdim de içeride başka bir şey yoktu. Boru da yoktu.
Humeyva.
Ben mi göremedim bilmiyorum.
Benim adım Gökkuşağı Ruby Ruby.
Deli Batu, Deli Batu. Vatan pardon cevap geldi. Baksana dolu bu. Bir milim boşluk var ama. Lan ufak bir kaldı.
Yok yok, tam dolu değil.
Yavaş. Ne nerede bu? Burası soktum babalar takılın he.
Tamam bu tur biz daha gel yani. Gizlenip ikinci olsam desem öyle bir şerefsiz. Öyle çok sıkıcı.
Aynen aynen. İki dakika sonra bir story'i ölü görürüm. <laughs> Nerede bu eşek ya? Gel resmimizi çek diyor. He burada burada.
Bunu neden yaptım bilmiyorum.
Ne yapıyorsunuz lan?
Ve sorgulamayın. Gizlenerek saldırmanın onlarda hissini yaşayacak dostum.
Geliyorum geliyorum. Burası son. Burası son son.
Orada bir Fang gözüme kıstırdım.
Allah son. Ne kadar yüksek? Ha çok alçak, alçakmış ya. Ana oğlum bu ne?
Bak Fang da ona yapıyordu.
Oğlum ne güzel lan. Ya. Ben burada yüzeceğim abi. Burası güzel.
Eee...
Bedwars'tan çıkmayacağım ben. Burada yüzeceğim. Aa buradan yukarı mı çıkacağız lan?
Bir sı...
<laughs> Ne oluyor lan? Ne kadar yavaş ya.
Kaydırak sefası yapalım ya.
Kaydırak sefası. Yukarı çıkacağız ama oradan ne yapacağız bilmiyorum. Sana kayacağız köpek seni.
Oğlum var ya.
Ben ortadakinden kayıyorum.
O geliyor.
Allah.
Oh man.
Buraya girelim Ya ben geç bakayım Batu.
Zınk sık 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 sık. Aa çok vuruyorum, çok vuruyorum. İşte istediğim de buydu.
Benim speedrun modum açıldı ya.
Lan sik.
Benim speedrun modum açıldı. Çok kızgınım.
Onlar bunu istedi.
Ha? Bunlar da eşya.
Madem yenilmek istemiyorum.
Bunlara bir şey fırlat. Dinamit fırlat gözlere. Göz, aa yukarıda.
Madem kupamın azalmasını istemiyorsun ve her tur garanti yapmak istiyorsun, bu taktiği yap.
Ne fırlatıyor? Buna bir şey fırlatacak. Oğlum göz kırpıyor lan. Alacak bir şey var mı? Ne oluyor lan?
Şuraya saklanacağım. Ve oyun bitene kadar burada duracağım.
Batu'ya gidiyor lan.
Moe geldi. Moe öldüreceğim aga maalesef.
Anam.
Moe sevenler üzgünüm. Üzgünüm Moe. Bunu sana yapmak zorundayım. Anlıyor musun beni?
Tamam gel gel. Burada ne yapacağız ben anlamadım onu.
Edgar.
Bak şurada kafanı Gözlere
Edgar.
Edgar git. Zınk zınk zınk. Geldim işte <laughs> dostum. Hani lan sen bana yavşıyordun? Olsa yaşamıyor mu? Hayır dostum dur dur.
Ben değil, ben değil.
Bu yalancı, bu Nuls'u filan sevmiyor.
O zaman şöyle yapacağım bak.
Bunu şikayet edin.
Oy! Ne?
Arkadaşlar şöyle. O zaman gizleneceğim bütün tur. Sadece benim yerime gelenlere saldıracağım. Geldiğim işte dost. Kupanın azalmasını istemiyorsan ve kupanı bin ya on bin yapmak istiyorsan gün boyunca Brawl Stars'ta böyle yap. Böyle otomatik bırak, kahveni iç. Kahveni içme. Çocuksan Brawl Stars. Çocuksan nasıl kahve içeceksin? Benim yaşlarımdaysan bir içecek al, su al, yemek al yanına ve böylece her tur ikinci olup kupa kasabilirsin. Taktik için teşekkürler demeyin.
Nerede?
Yanıma geleni öldür tabi. Burada birisi mi var? Yerimi ifşa ettim. Hop bam. Geldim işte dostum. Burada birisinin olduğuna eminim. Evet artık birisi var. Hayır ikinci olacağım ben, ikinci. Bana değil, bana değil, bana bulaşma. Bana bulaşanlar ölüyormuş. Abi dur. Abi gözünü yiyeyim abi. Abi dur abi. Abicim durur musun? Abicim. Abi dur. Abi dur abi. Abi gözünü s-
Ana enektar.
<laughs> O dişlerini teker teker sökeceğim senin.
Ne? Ne oldu şimdi?
Oh.
Oğlum dur.
Sıkıldım, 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 sıkıldım.
Bu ne ya böyle?
Üçüncü de olabilirsiniz. Moral asmak yok.
Aa.
Ama Griff bizi gördü. O yüzden Griff'i avlamamız lazım.
Çok gergin bir yer.
Hayır.
Aşırı gergin.
Hain piç. Lan sik.
Çok gergin.
Bir daha ölürsem direkt videoyu burada kapatırım.
Ki avradı. Neredesiniz lan? İçeride
Lan nasıl abi, nasıl? İki vuruş. Lan yastık düştü. Her şey bana saldırıyor. Ay dur. Yastık dur. A ananı ya.
Odalara mı atacağız?
Oh. Rahat ettim ya.
Şurada garip bir yer buldum ya. Bak ben sana garip bir şey
Eee Spike yok. Arkadaşlar burada bir tane Spike var. Allah, Mortis geliyor. Ya git, seni hiç sevmiyorum. Mortis karşıdayken süper oynuyor. Ben Mortis olunca iğrenç oluyor.
Bu işte. Aa,
Nasıl bu kadar vuruyor da canı çok az elemanın. Geldim işte dostum yüzün gözünde. Mortis. Seni
Oğlum biz her odada böyle uğraşacağız mı?
Se.
Bu ne?
Hadi.
Ne kaldı şimdi?
Haydi ben burada. Oğlum dört tarafım adam kaplı ya. Haydi hadi. Gelenlere savaş aç.
Bambara bimbo.
Gel. Gel. Geldiğim işte. Oha be. Sen Legolas mısın? Sen nesin abi? Görünmezleri gören adam. Aa, Frank ezmeye gidiyor. Anam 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 anam.
Sarı sarı. Ha.
Gel lan buraya.
Kaseti bul ve talimatları izle.
E? Ne oldu?
Kaset bunların içinde mi? Tamam buldum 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 buldum.
Mortis.
Buldum buldum. Balon.
Gelsene. Mortis.
Yeşil.
Gel de sen iz.
Balon patladı. Yeşil.
Gel. Gel. Gel.
Balon.
Gel. Hadi gel.
Yeşil.
Kaçma. Koş seni korkak.
Sarı.
Korkak.
Gerizek. Ha onun üstüne mi?
Mortis'e yorumlarda korkak yazın.
Tamam yeşil sarı. Yeşil sarı.
Aa, adını da aldım senin. Keşke kağıt ve kalemim olsa.
Yeşil sarı yeşil sarı yap.
Senin adını alıp dünyanın korka...
Oğlum yeşil. Bu kadar zor değil bak yeşil. Ana sarıya bastı. Bak dur dur yapma yapma.
Allah cezanızı vermesin.
Yeşil sarı.
Oh man, Franken canım.
Yeşil.
Bam.
Tövbe. Bak dur yeşil.
Birinci mi oldu?
Bekle bak bak yapma yapma.
Oh man bro, bu nasıl bir bug he?
Yeşil sarı mı dedi o, ne dedi? Tamam şimdi yeşil sarı.
Kazandım lan yanlışlıkla. Adamlar birbirlerini yedi.
Yeşil sarı
Ben Mortis'i öldürdüm. Sonra Frank bana ultisini attı.
yeşil.
Ben e, ilk şeyi attım. Benim canım azdı. Frank bana vurdu.
Aç kapıyı aç kapıyı aç kapıyı.
Şey yerden yavaşça gittiği için Frank duvarı kırdığından hemen sonra benim
Hadi görüşürüz, bay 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 bay. Aha buradan çıkış yolunu biliyor, onları takip edin. Kim onlar?
çok uzat, uzattım cümleyi.
Gitme oraya gitme.
Bu cümle kısa olmalıydı.
Bir şeyiniz mi var lan sizin? Benim niye yok? Nereden aldın? Burada burada. Bekleyin lan. Neler aldım?
Şuna gıcık oluyorum.
Niye eğiliyor? Ne?
Bakın burada yıkmamak için tutamayacağım kendimi.
Aa bunları takip edeceğiz. Gel gel diyor. Geliyor. No, bir şey mi çaldı oraya? Geliyorum beyefendi. Sen ne oluyor? Eğiliyor eğiliyor eğiliyor.
Sen misin yük? Anam geliyor.
Oo. Oo. Eğiliyor zaten. Bu adam bu işi biliyor ya.
Abi efsanevi
Bu adam yıllardır burada.
kaçalım, kaçalım, topuk basalım.
Aa dur. Sakin. Ne yapıyor? Eğilmeyin ha.
Zınk zınk. Ya geri gelme ya. Ya nasıl yapanlara sesleniyorum.
Bu ne oldu lan?
Neden geri geliyor bu eleman?
Oha bu ne? Cephanesi bırakmışlar bize.
Kaçmak için hiçbir şey yok karakteri.
Alma ters alma ters alma ters alma. Allah kahretsin ya.
En azından kupa kaybetmedik.
Bugün otuz kırk yirmi gün.
Bir tane kupa verdin.
Onları daha fazla kanıta ihtiyacımız var.
Çok verdin, yarısını al.
Kamera nereye gitti?
Brawl Stars mega kutu açtık.
Aa. Bu ne lan?
Altın yollar, mega kutular gitti ama neden bu şarkıyı yazdın da?
Bu ne oğlum? Böyle bir şey çekmedik. Aa. Ne, ne yapacağım lan Ertuğrul? Ne yapabilir ki? <laughs> Ne yapabilir ki?
İyi
Ne yapabilir?
Bu adamlar galiba hiç zamanında Sünger Bob izlememiş. Sünger Bob böyle bir şey değildi.
Hemen bunun fotoğrafını çekeceğim. Yaratığın fotoğrafını çekeceğiz herhalde.
Anlıyor musun bebeğim?
Hemen çekiyorum.
Sünger Bob buna benzemiyor.
Burada düştük, orijinal McDonald's'a ya.
Güncellemeyi getirmişler ama çizimler hiç benzemiyor hareketlere.
Biz ne zaman çıkacağız buradan, yeter artık. Ha çek onu, çek onu.
Ne oldu şimdi?
Dur abicim, dur abicim, dur.
Ne, ben de değişmedi. Ama daha
Clancy. Clancy. Dur. Eşek arı.
Abi.
Abi Spike öldürdü, şaka mısın?
Geliyor mu he? Geliyor gerizekalı he?
Spike'ın en sevdiğim yanı böyle bir koyuyor, tamam mı? O daire böyle yağmur yağıyor.
Biz ne arıyoruz?
Bütün kulaklarım gidecek bu videoda.
Ne değişti?
Senin ben karakterini gizlenerek saldırmak böyle biz. Ya başla ya. Başladık. Gıdek. Hmm. Arkadaşlar.
Aldım.
Şöyle gidelim. Aa, benim şansı. Ya gerice gidecektim. Benim mal beynim. Seni ben o parmağını var ya çıkartıp bir yere montalayacağım senin. Buna bunu aklında tut. Aa, artık size hava yapanlara bunu deyin. Eksi yapanlara. Tabii öküz. Benim gibi milletin şey yapmayın. Ben bir deliyim. Bu videoyu inşallah beş kişi falan izler. Çünkü bu videoda beni krize sokacak. Zıng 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 zıng. Geldim işte dostum, kurovla mısın? Hamburger, Hamburger T V, ham. Abi şaka mısın? Benim canım sıfır olacak. Abi Crow'un canı doluyor, benimki dolmuyor. Crow'un canı doluyor, benimki do- Lan yedi mi? Lan altıncı olmam lazım. Ben ne? Lan altıncı olmam lazım. Ya git sen de.
İlk çıkan kazanırım.
Kar, Barley, Leon'umuz var ha, bakın. Sağ, sol alt galiba. Sol alt, evet. Sol altta bir Leon'umuz var ama nedense Pam giymiş. Galiba Leon'u var da Pam'le oynuyor. Bazı kişiler gizli. Bak şu Barley'i öleyim. Abi bu ne ya? Ben bu sabah zaten bin kez Barley'i öldüm. Barley'ler ne yaptı bugün Barley'ler? Öküzleşti mi? Maymunlarla mı birleşti? <gasps> Miko'yla anlaşmış Barley.
Yarışmamız çok açık. Hepimizin kendi bir hücresi var.
Tek gelmeyen karakter Yunus. Yunus da geldiyse yani ne yapayım? Yunus kostümü gelmiştir inşallah. Yani her türlü El Primo'ya gelmiş olabilir. Geldim işte dostum, yüzün gülsün de. Dağları tepeleri açtım. Sen gel bakalım buraya. Peko peko. Abi Carl'ın attığı şeyden galiba üç kez hasar yedim. Hayır hayır.
En azından ikinci olduk. Ve böylece üç tane gülüyü. Hoppa. Gelsin paramız beş yüz.
Duvarınıza ne isterseniz yapabilirsiniz.
dört tane şeyimizi alalım arkadaşlar.
Nasıl? Bence gayet sağlamdı.
Şuraya kadar bir efsanevi çak lan. Bakmıyorum. Oh my god, Süper Ender. Ve içinden hiçbir şey çıkmıyor. Neden bazen bunlar ilerledi diyorsunuz, hiç, hiçbir şey çıkmıyor. Hiçbir şey çıkmadığı için de video bazen çekmiyorum. Ama bu videoda kriz geçirdiğim için bu videoyu göndereceğim çünkü sizi eğlendirmek için. Kriz geçirmem inşallah sizi eğlendirir. Hadi bay bay. Öptüm. Allah'a emanet. Bu lafı hiç bırakmayacağım.